Değerli arkadaşlar merhaba. Tüm emeklilerimizin, çalışanlarımızın, mağdurların haklarını, taleplerini gündeme getirmeye devam ediyoruz. S S K, Bağkur emeklileri, banka sandıkları ve TOBB emeklileriyle ilgili gazetemizde daha önceden yazmıştık. Yine değişik televizyon kanallarında ve YouTube kanalımızda yer vermiştik. Memur ve memur emeklilerinin hesaplanması yasal olarak farklı olduğu için bugünkü Türkiye Gazetesi'ndeki yazımızın tamamını memur ve memur emeklilerinin taleplerine, mağduriyetine ve Temmuz ayındaki güncellemeye yer verdik. Şimdi memur ve memur emeklerini birlikte öz eleştiri şeklinde değerlendirelim. Şunu söyleyelim. Geçen sene Temmuz ayında memur ve memur emeklilerinin enflasyona ezdirileceğini söylemiştik. yüzde beş nokta kırk iki oranında enflasyonun altında kaldı memur ve memur emeklilerinin maaşı. Ocak ayına geldiğimiz zaman yine aynı şeyin olacağını, bırakın seyyanen zammı demiştim ben e, memur emeklerine. Refah payını da geçin, eşitlemeyi bile yapmayacaklar dedik aylar önce. Her defasında söylediğimiz maalesef haklı çıkıyoruz. Keşke yanılsak da memur emeklerimiz daha iyi duruma gelse. Keşke seyyanen zam verilse. Bunun için mücadele ediyoruz. Sonuna kadar ben destekliyorum. Desteklemeye devam edeceğim sizi. Ocak'ta yüzde dört nokta yirmi bir oranında bir fark oldu. Peki iki bin yirmi beş Temmuz ayında memur ve memur emeklileri enflasyona ezdirilecek mi? Yine bu kadar yüksek oranda ezilme söz konusu olacak mı? Hadi birlikte değerlendirelim değerli arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar biliyorsunuz Mart ayı itibariyle yüzde üç nokta seksen üç oranında oluşan farkla birlikte yürürlükte bulunan toplu sözleşmede öngörülen yüzde beşin ilave edilmesiyle birlikte Mart ayıyla birlikte memur ve memur emeklerinin yüzde dokuz nokta sıfır iki oranında kümülatif zamları yasal olarak kesinleşti. Buna herhangi bir refah payı eşitlemeye de seyyanen zam olmadı. Ve dolayısıyla Mart ayı itibariyle memur ve memur emeklileri yüzde bir buçuk oranında enflasyonun altında kalıyorlardı. Peki Nisan ayında bu fark kapanıyor mu? Daha da mı açılıyor? Bu son derece ilginç. Evet, Nisan ayında biliyorsunuz e, TÜİK'in enflasyon rakamlarını baz alıyoruz.
Ve dolayısıyla açıklanan Nisan tüfesinde yüzde üç oranlı bir enflasyon açıklandı, aylık enflasyon. Buna göre hesaplama yaptığımız zaman değerli dostlar yüzde on üç nokta otuz altı oranında önceki aya göre bir artış oldu. Yine yüzde otuz yedi nokta seksen altı oranında aynı aya göre on iki aylık ortalamaya göre yüzde kırk sekiz nokta yetmiş üç oranında bir enflasyonla karşı karşıya kaldık. Buna göre dört aylık kümülatif fark yüzde on üç nokta otuz yedi oranda gerçekleşti. Bu yüzde on üç nokta otuz yedi orandaki enflasyon farkı S S K ve Bağkurlara aynen yansıyacak demiştik önceki videomuzda. Yani S S K ve Bağkur Emeklileri Banka Sandığı ve T O B Oda Sanayi Odaları sandıkları yüzde on üç nokta otuz yedi oranında bu emekliler Nisan ayı itibariyle güncellemeyi garantilediler. Memur ve memur emeklilerine baktığımız zaman biliyorsunuz yüzde beşlik bir e, toplu sözleşmeden kaynaklanan bir alacak var. Ve ayrıca e, Nisan ayı itibariyle Ocak, Şubat, Mart, Nisan dört aylık fark yüzde altı nokta doksan dört. Bu durumda memur ve memur emeklilerine dört aylık yapılacak olan güncelleme oranı yüzde on iki nokta yirmi dokuz. Demek ki yüzde on iki nokta yirmi dokuz oranda bir güncelleme söz konusu. Buna göre memur ve memur emeklileri Mart ayında yüzde bir buçuk oranında olan enflasyonun altında alınacak olan güncelleme yüzde bir nokta sıfır sekize düştü. Yani enflasyonun altında ezilme meselesi iki bin yirmi dört Temmuz'da yüzde beş nokta kırk iki, Ocak iki bin yirmi beşte yüzde dört nokta yirmi bir, Mart ayında yüzde bir buçuk iken Nisan ayı itibariyle bu fark kapanmaya başladı. yüzde bir nokta sıfır sekize kadar düştü. Geriye Mayıs ve Haziran ayları kaldı. Şimdi Mayıs ve Haziran aylarına baktığımız zaman değerli arkadaşlar, Mayıs ayı enflasyonunun da yüksek gelmesini bekliyoruz. Ancak Haziran ayı enflasyonunun çok düşük geleceğini, beklentilerin altında geleceğini söyleyebiliriz. Burada biz müneccimlik yapmıyoruz. Neden? Genelde e, zamın açıklanacağı aydan önceki ayları TÜİK beklentilerin altında açıklıyor.
İstatistiklere bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, Aralık ayı enflasyonu beklentilerin ne kadar altında geldi. Bakın yirmi dört iki bin yirmi dört Haziran ayı yine beklentilerin altında kaldı. Yine iki bin yirmi beş Haziran'da beklentilerin çok altında kalacak. Neyse, bunu uzatmayalım. Peki Temmuz ayında memur ve memur emeklilerine ne kadar güncelleme gelecek? Dedik ya, Nisan ayı itibariyle her memur, her memur emeklisi maaşını yüzde on iki nokta yirmi dokuzla çarpsın. Nisan ayı itibariyle dört aylık güncel maaşını hesaplasın. Şimdi Temmuz ayına baktığımız zaman arkadaşlar, dediğim gibi bakın biz hangi enflasyonu baz alıyoruz burada? TÜİK'in enflasyonu. Haklısınız, pazarda, çarşıda daha yüksek ama maaşlar buna göre güncelleneceği için biz buna göre konuşuyoruz. Evet. Şimdi Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini biliyorsunuz yüzde yirmi birdi, yüzde yirmi dörde sıçradı. yüzde yirmi dörtte de kalmayacak, daha da artacak, yüzde otuzlara yakın olacak. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman şu anda yüzde on iki nokta yirmi dokuz olan e, Nisan güncellemesinin Mayıs Haziran'la birlikte en az diyorum, bakın en az yüzde on beş buçuk olacağını söyleyebiliriz. En yüksek yüzde on. Yani benim beklentim, yapmış olduğum analize göre memur ve memur emeklileri Temmuz ayı içerisinde en düşük yüzde on beş buçuk, en yüksek yüzde on yedi bir güncelleme ile karşı karşıya kalacaklar. Ve yine enflasyonun altında bir güncelleme olacak. Ancak olacak olan güncelleme geçen yılki Temmuz'a göre çok düşük. Çünkü geçen yıl Temmuz'da çok yüksek bir oran çıkmıştı. yüzde beş nokta kırk iki oranında enflasyona ezdirildi memur ve memur emeklileri. Ama e, bu yıl Temmuz'da yüzde birler civarında enflasyonun altında kalma durumu var. Peki seyyanen zam olacak mı? Ankara'dayız. Takip ediyoruz seyyanen zamla ilgili. Seyyanen zam vaadi maalesef ortalıkta hiç görünmüyor. Hiç kimse lafını etmiyor. Dedik ya, memur ve memur sendikaları ne yapsın? Şimdiden harekete geçmesi lazım. Tam Mart'tan itibaren bunun verilmesi için maalesef doğru düz bir e, hak arama yolunu görmüyoruz. Tabii ki yasal yoldan hak aramadan bahsediyoruz. Şu anda maalesef seyyanen zamla ilgili kesinlikle iki bin yirmi beş Temmuz'da seyyanen zam diye bir şey yok. Refah payı verilecek mi? O da zor görünüyor. Eşitleme belki, yani eşitlemeyi bu kez yapma ihtimalleri yüksek. Neden? Zaten çok düşük olduğu için yüzde bir civarında bir e, rakam çıkacak. E, dolayısıyla eşitleme yapsalar ne olacak, yapmasalar ne olacak? Yüzde birin birle memur emeklisinin başı göğe ermeyecek çünkü.
Değerli memur ve memur emekli dostlarım, bakın anket yaptık X hesabımızda. Yaptığımız anketlere E Y T'liler yüz binlerce kişi katılıyordu. Emeklilikte kademe olanlar öyle. S S K ve Bağkur emeklileri otuz bin kırk binlerde katılırken memur ve memur emeklileri için bir anket yaptık. Dedik ki bunu gazetede yayınlayacağız, televizyon kanallarında yayınlayacağız gündemde tutmak için. Ya topu topu üç yüz memur ve memur emeklisi ankete katılmadı ya. üç yüzü bulmadı. O kadar şok oldum ki bakın şimdiye kadar o kadar çok anket yaptık. Staj çıraklık mağdurlarıyla, annelerimizin haklarıyla ilgili, taşeronlarla ilgili hiç böyle bir şok yaşamadık. Ben burada bir şey söylemiyorum. Armut piş, ağzıma düş. Bu şekilde hak arama olmaz. Öz eleştiri yapmamız lazım değerli dostlar. Ki anket dediğiniz nedir orada? Oradaki şıklarımız var. Memur sendikalarıyla ilgili. Şıkları işaretliyorsun. Yani burada kimliğin de belli değil. Gayri yasal bir iş de yapmıyoruz. Sıradan bir anket. Ve buna bile üç yüz kişi katılmıyor değerli arkadaşlar. Değerli dostlar, bu kanal sizler için var. Abone olmayı ve önermeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.